Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte, evet arkadaşlar, şey arkadaşlar, ben kankala şey neydi, bir saniye. Karşı tarafa al diyorum. Şey vs atacağız. Karşıya al yazayım. Karşıya al. Neyse arkadaşlar. Şey 2 dakika. Canavar taksim gidiyor gidiyor. Bir saniye. Evet. Çınar.
Ömer sana da açsana.
Efendim?
Sana da açsana.
Şey Çınar, neydi? Biraz normal maç, bir iki normal maç oynayak. Sonra o da ben. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Dur.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Çınar yine aradı. Yani aradı. Şey. Evet, atalım maç. Go diyeyim. Go go. Let's go. It's go time. <laughs> Çok güzel taklit edebiliyorum bazılarını. Ama bazılarını yani bazı. Evet, şuradan hemen birbirimizi alalım mı? Şah diye yapıştıralım mı? Arkadaşlar bu arada bu videoyu fazla uzun tutamayacağım. Vallahi özür dilerim. Yani yeterli yer yok tabletimde. Zaten yarın bir tane daha video gelecek. O video için yer atacağım bayağı. Çok pis yer atacağım yani böyle. Şakır şukur yer açacağım böyle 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 yer açacağım. Böyle böyle yer açacağım böyle. Ana atmışlar. Benim şansım da budur. Ben bir yere gidem atarlar. Rinna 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 na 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 ay da rinna rinna lay lay. Evet. Hop şıkıdey. Bizim de şeklimiz böyledir. Gülümsememiz yeter. Kızmamız da yeter bile kardeş. Öğreneceğiniz çok iş var. Öğrenmeyeceğiniz de fazladan var. Arkadaşlar bu arada bir videomda da şey yapacağım. Brawl Stars oynayan farklı tipler videosu çekeceğim.
Öyle bir şey olmasını istiyorsanız bu video tam olarak arkadaşlar, ciddi söylüyorum, tam 15 like. 15. Daha fazlasını istemem. 20 olursa bir günde 2 video gelecek. Hemen alalım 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 alalım. Arkadaşlar bu arada belli de aldım. <coughs> Oy affedersiniz. Arkadaşlar hemen geliyorum. Maça girelim. Dur, neyse. Arkadaşlar maça girelim. Değil mi tıkalım? Arabaya bindim değil mi tıkalım? Bu arada arkadaşlar 100 abonede özel kod da atacağım. 25 TL 25 TL mi olsa? Arkadaşlar tam 100 abonede 2 tane 15 TL'lik ya da 15 TL'liği bulamazsam 25 TL'lik 2 tane kod dağıtacağım. Tek yapmanız gereken abone olup zil tuşuna basmanız ve çekilişe katıldım yazmanız. Sayımızı belirtelim. Hadi abanın. Abanın abanın. Çınar'ı arayayım bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Kapıyı kapatınız. Hemen giriyoruz maça giriyoruz. Arkadaşlar bu video 10 dakika falan olacak. Vallahi çok yapamıyorum videoları. Tabletimin şarjı az. Olmuyor. Sahurda arkadaşlar bir gün canlı yayına girmeyi düşünüyorum. Ama hiç emin değilim yani. Belki işte belki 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 vergi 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 vergi. Evet hop adam olun Michael Jackson'ın. Böyle yapıyorlar ya bazı şeyler. Adam olayım Michael Jackson. Ala bulaksın. Kuş geldi. Bu arada arkadaşlar kuşumla olan videoyu fazla izlenmemiş. Hemen kanala gidip bakabilirsiniz. Canım aşkım. Konuşuyor arkadaşlar. Çok pis konuşuyor yani. Adam olun lan diyor. Öpüyor. Öpüyor. Bir de şöyle bir şey oldu bu arada. Diyor. Diyor, sonrasında cillik diye bir ses çıkarıyor. Zaten çoğu kuş çıkarır. I am holding to the boulder, boulder to the boulder.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar abone olun, like atın. Siz de çekilişe katılın. 25 TL'lik kod vereceğim 100 abonede. Unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videoyu valla hiç istemiyordum ama kısa keseceğim. Bir tane daha maç girip kesiyorum bu videoyu. Hemen maçımı ya da girmeyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda eğer görüşmek istiyorsanız bu video tam olarak 10 like gelecek. 15 like'da arkadaşlar yeni yeni video gelecek. Artık yaz tatilinde bu arada arkadaşlar şey yapacağım. Neydi? Bir günde iki video yok. Bir günde iki çok da. Her gün bir video bazen yarın arkadaşlar sahura kadar uyumadan video çekeceğim. 5-6 tane video gelebilir bir anda. Ona da dikkat edin yani. Şak şak adamı tokatlarak baba. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi 100 abone olunca kod vereceğim ve abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri açınca yorumlara da katılıyorum. Bildirimlere abone oldum. Bildirimleri açtım. 25 TL'lik kodu istiyorum. 1000 abonede arkadaşlar öyle bir şey yapacağım. 1000 abonede tam 80 TL'lik iki tane kod vereceğim. Yok, iki değil de. 46 TL'lik iki tane kod vereceğim. Yani 80 taş alabilirsiniz. Ya da ikisi birden sizde çıkabilir. Direkt Brawl Pass alabilirsiniz. Çok iyi. Evet, görüşürüz. Bu video da burada bitsin. Bay bay arkadaşlar. Kardeşimin sesi geliyorsa vallahi çok özür dilerim. Deli bu çocuk. Görüşürüz. Bay bay. Hemen kapatıyorum. Abone olun. Abone olun, abone. Abone ol.